Amin. Estağfirullahel azim ve natubu ileyh. Estağfirullahel azim ve natubu ileyh. Neuzu billahi mineşşeytanirracim. Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Neuzu bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lamme. Neuzu bike min hemezati'ş şeyatin ve neuzu bike min rabbi en yahdurun. Neuzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semil alim. Bismikallahumma nemutu ve nahya. Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hadana li hâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hadanallah. Elhamdülillahi fatiras semavati vel ard. Elhamdülillahi halakas semavati vel ard. Elhamdülillahi at'amana ve sakana ve cealna minel muslimin. Elhamdülillahi ezhebe annel hazan. İnne rabbena legafurun şekur. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin ve erhamer rahim. Ellerimizi senin dergahına açtık. Çünkü kalbimiz, hayatımız ancak sana iman etmiştir. Hatamız ve kusurumuza rağmen alnımız ancak sana secde etmiştir. Kırık dökük amellerimizle, incinmiş, yıpranmış yüreğimizle ama daim sana yönelmiş imanımızla ellerimizi dergâh-ı izzetine açtık. Sen ellerimizi boş döndürme ya Rabbi. Kıraatına gayret ettiğimiz Yasin-i Şerif'i, diğer Sure-i Celileri bize ulaşmış, ulaşamamış dünyanın her yerinden, eşimizden, dostumuzdan, tanıdıklarımızdan, tanıyanlarımızdan, bizlere ulaştırılmaya çalışılmış veya ulaştırılmış Yasinler, Fetihler, Tebarekeler, Ammeler, Hatim duaları, salatü selamlar, ezkarlar, Yasin ne varsa cümlesinin hepsi sence malumdur. Tek tek her ne niyetle okunduysa, okuduysak dergâh izzetinde bizlerden kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alem, yapmış olduğumuz umrelerimizi, yaptığımız saylarımızı, koşturduğumuz safalarımızı, mervelerimizi, tavaflarımızı dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Gece gündüz dualarda, tavaflarda, hayır hasenatlarda koşturmaya gayret eyledik. Kusuruyla, eksiğiyle, hatasıyla sen dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, ellerimizi dergâh izzetine açtık. Senden maddi manevi hastalıklarımız için şifalar istiyoruz. Lütfen ve keremen cümle hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Gelecekte olacak hastalıklardan yana da bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alem, merhamet eyle. Maddi manevi dertlerimiz var. Devalarını ikram eyle ya Rabbi. Maddi borçlarımız, manevi kul haklarımız var. Kolaylıkla edalar nasip eyle ya Rabbi. Bizleri namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız bırakma ya Rabbi. Ya İlahi Alem, edepsiz, ahlaksız, irfansız, ilimsiz, basiretsiz, kısmetsiz, nasipsiz, bereketsiz, ahlaksız, erdemsiz, ihlassız etme ya Rabbi. Ya Rabbi yuvalarımıza, Efendimiz Hatice Annemiz arasındaki muhabbeti nasip eyle. Bekar olanlarımızı Hazreti Ali'ler, Hazreti Fatımalar gibi yuva kurmaları nasip eyle. Okuyanlarımızın ilimlerini arttır, hilimlerini arttır, amellerini arttır, ahlaklarını arttır. Okumayanlarımız da hayırlı iş, şey, iş çalışıyorlarsa hayırlı işler var. Okuma, oku, işleri de okulları da yoksa kendilerine hayırlı istikametler takdir eyle ya Rabbi. İşi gücü olanlarımızın işlerini bereketlendir. İşi gücü olmayanlarımıza bereketli hayırlı işler ihsan eyle. İşi gücü dağılmış, sağda solda mahcup olmuş, borçları birikmiş olanların da maddi manevi borçlarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, dünya ve ahirette umduklarımıza nail eyle. Dünya ve ahirette korktuklarımızdan emin eyle. Geçmişimizi af mağfiret eyle. Hatalarımızı setreyle. Ya Rabbi bize iman ver, amel ver, ahlak ver, başarı ver, sağlık ver, sıhhat ver, afiyet ver. Bedenen, ruhen, zahiren, batinen her anlamda bizlere lütfunu ve ekrem, keremini ikram et ver ya Rabbi. Dert verme, keder verme, tasa verme, korku verme, endişe verme, deprem verme, yangın verme. Bizi her türlü şerden ve şerlerden muhafaza eyle. Mübarek Peygamberimizin bütün duaları kapsayan dua diye öğretti. Dua ile senden istiyoruz. Peygamber-i İzam'ın, bütün peygamberlerin, Efendimiz'in Hazreti Adem'e kadar Kur'an'da bahsi geçen İsmi Azamların her birini tek tek söylüyormuşçasına, Evliya-i Kiram'ın, sahabenin, havarinin bütün hepsini tekrar tek tek, tek söylüyormuşçasına. Ya Rabbel Alemin, Efendimizin duasındaki gibi Allahümme inna nes'elike min hayri ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam dünya ve ahiret namına senden istediği, yanında olsaydık bizim adımıza isteyeceği, sonradan bu dualara amin diyerek katılacak olanların adına isteyecek olan ne varsa, Ya Rabbi hepsinden bize ikram eyle, lütfeyle, ihsan eyle, cümle hayırları bizlere de yaz Ya Rabbi. Ve ne'udhu bike min şerri mesta'âze minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam dünya ve ahiret namına sana sığındı. Bizim yanımızda olsaydı bizim adımıza sığınacağım. Tüm şerlerden, kötülüklerden, afetlerden, musibetlerden, görünür görünmez, bilinir bilmez, bütün sıkıntılardan, üzüntülerden bizleri koru ve muhafaza eyle. Ve entel müstean ve aleykel belâh ve la havle ve la kuvvete illa billah. Sensin ancak kendisinden istenilen güç, kuvvet, yardım ve başarı sendendir ya Rabbi. Gece gündüz gayret ettik, elimizden geldiği kadar mücadele ettik. Becerebildiğimiz kadar senin rızana biraz daha yaklaşabilmek, kusurlarımızı sana birazcık daha affetmek, affettirebilmek için mücadele ettik. Günler geçti, geceler geçti, terledik, yorulduk. Ayağımız, elimiz ağrıdı, güneşin altında piştik. Elimizden bu kadar geldi. Kulluğumuzu ancak bu, bu kadar becerebildik. Sen buna rağmen kalbimizdeki niyetimiz, sana olan aşkımız ve imanımız hatırına, hatasıyla, kusuruyla bizlerden kabul eyle. Yarın döneceğiz, yarın ayrılacağız. Buradaki vazifelerimizi yapmaya çalıştık. Kıldığımız namazların bire yüz bin kat olduğu ümidiyle, yaptığımız umrelerin geçmiş günahlarımızın affına vesile olacağı ümidiyle, kalbimizdeki yüklerimizi burada atacağımız ümidiyle döndük, dolaştık. Aşkına pervane olduk, Kabe'nin etrafında döndük, Kabe'nin karşısında rukiye ettik, Kabe'nin çevresinde zikir halkalarına katıldık. Ya Rabbi hepsini bizlerden kabul eyle. Affedilmedik günahımızı, kabul edilmedik duamızı bırakma, çözüme ulaşmamış sorunumuzu bırakma, eminliğe ulaşmamış korkumuzu bırakma. Şu ömrümüzün geri kalanını geçenden her alanda, her anlamda, her açıdan, her bakıdan, her şekilde, her yönden hayırlı, huzurlu, bereketli, başarılı, güzel eyle ya Rabbi. Bereket dolu, hayır dolu, huzur dolu, muhabbet dolu, mutluluk dolu, sevgi dolu, aşkullah dolu, uzun uzun, bereketli, hayırlı, güzel bir ömrün sonunda Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanı kamil ile emaneti teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Eş dost gelip gittiğinde, kabrimize yapayalnız kaldığımızda şu amellerimizi bize yoldaş eyle ya Rabbi. Ölüm yakın.
Gençler, ihtiyarlar sıradan, gençler aradan, herkes gidiyor. Biz de bir gün gideceğiz. Belki şimdi, belki yüz yıl sonra. Bilemiyoruz ya Rabbi. Bilinmezliğe doğru gidiyoruz ya Rabbi. Sen bize merhametini bir an üzerimizden eksik etme ya Rabbi. İş telaşesi, aş telaşesi, çoluk telaşesi, o telaşesi, bu telaşesi derken bize bir kere mahsus verdiğin ömür sermayesi akıp gidiyor ya Rabbi. Mahşer günü huzuruna geldiğimizde boynumuzu bükecek şeylerle bizi imtihan eyleme ya Rabbi. Senin huzurunda cemaline bakmaktan haya edeceğimiz kusurlara bizi düşürme ya Rabbi. Senin huzurunda, peygamberinin, kıymetlimizin huzurunda rezil rüsva olacağımız yanlışlara düşmekten bizi sen koru ya Rabbi. Düştüğümüz varsa kalkmayı nasip eyle. Kabrinde bunun sebebiyle sual meleklerini bize kolay eyle. Men Rabbuk ve men nebiyik dediğinde Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Nebim işte şu zat, Muhammedun Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyerek Cemal-i Mustafa ile müşerref olmayı nasip eyle ya Rabbi. Dilediğini olduran, dilediğini öldüren, dilediğini yücelten, dilediğini alçaltan, dilediğine veren, dilediğinden alan Allah'ım. Sen hastalık verirsen kim iyileştirir? Sen iyileştirirsen kim hastalık verir? Zengin kıldığını fakir edecek kimdir? Fakir takdir ettiğine zenginlik katacak kimdir? Olduran da öldüren de sensin ya Rab. Kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçeyle. Mahşer günü haşrolduğumuzda herkes birbirinden kaçtığında, boynuzsuz koyun bile boynuzlu koyundan hakkını talep ettiğinde, يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ayetindeki gibi anasından, atasından, eşinden, çocuklarından kaçan bahtsızlardan etme Allah'ım bizi. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّتِهِمْ ayetindeki gibi eşinin elinden tutan, anasının elinden tutan, babasının elinden tutan, karısının kocasının elinden tutan, çocuğunun torunun elinden tutan ve böylece cennetlere doğru ya Rabbi, Habib Edeb'in sancı altına gidenlerden olmayı nasip eyle. Allah'ım sen cömertler cömertisin. Herkesten ancak verebileceği beklenen istenir. Herkes muhatabının verebileceği seviyeyi tanır, bilir ve ona göre ister. Mübarek Peygamberimiz ayakkabı bağınıza varıncaya kadar Allah'tan isteyin. En yüce cennetleri de isteyin öğretiyor, öyle buyuruyor. Beş defa dosttan istesen altıncıda kapı kapanır. Annenin etrafına dönsen kızlar oda değiştirir. Babaya desen bağırır, laf eder. Ya Rabbi sen, sen, yalnızca sen, her daim sen, bütün hatalarımıza, bütün kusurlarımıza, bütün yanlışlıklarımıza, itip kalkmışlıklarımıza, ısrarla yaptığımız günahlara, daim devam eden ihanetlerimize rağmen bizden asla ve asla vazgeçmeyen sadece sensin Allah'ım. Son nefesimize kadar bizden vazgeçmediğini biliyoruz. Biz de bunun için bu gayretler içerisindeyiz. O yüzden burada yaptığımız şu tövbelerin, geri dönüşlerin hatırına Ya Rabbi Efendimizin liva-i hamd sancı altında buluşmayı nasip eyle. Şurada bize doya doya zemzemden içmeyi nasip eyledin gibi, oradan da mübarek Peygamberimizin elimizden tuttuğu, eşimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun elinden tuttuğu, Havz-ı Kevser'den iç ümmetim, bunu hak ettin. Bak dünya hayatı geçici dememiş miydim ben size? Ben size geçici dünya hayatı demedim mi? Bak bitti işte, geçti. Hadi için bakalım şundan diye. Bir ebeveyn şefkatince elinden, o mübarek şifalı ellerinden, Havz-ı Kevser'den içip kana kana doymayı nasip eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alem ve Erhamer Rahimin. Amel defterimiz geldiğinde, ikra kitabek kefa bi nefsikel yevme hasibe. Amel defterimiz çıktığında eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. Unutmuşuz biz ama o unutmamış. Atlamışız biz ama o atlamamış. Görmezden gelmişiz biz ama o görmezden gelmemiş. Küçümsemişiz biz ama o hiç küçümsememiş. Bütün her şey karşımıza geldiğinde Ya Rab, şuradaki dualarımız ve tövbelerimiz hatırına silinmedik günahımızı bırakma. Yok edilmedik hakkımızı, hatamızı bırakma. Öyle temiz bir defter ver ki yaptığımız tövbenin mükafatını, şerefini orada bize göstersin. Peygamberine indirdiğin ayetlerde öyle diyorsun. Vallahu yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever, aşıktır onlara. Temizlenenleri sever, aşıktır onlara. Sana aşığız Allah'ım, seni seviyoruz Allah'ım. Rabbimizsin, Rab Tanrım, Rabbimizsin, yaratıcımızsın, Halık'ımızsın, Yezdanımızsın, her şeyimizsin. Bu yüzden sana aşığız, her şeyi bize verenimizsin. Ya Rabbi biz de tövbemizle buradayız, arınma gayretlerimizle buradayız. Sen de Ya Rabbi bizi sevdiklerin arasında tutarak o gün amel defterimizi tertemiz, ak ve pak eyle Ya Rabbi. Çoluğumuzun, çocuğumuzun yanında, eşimizin, dostumuzun yanında hatalarımızla bizi rezil rüsva eyleme Ya Rabbi. Dünyada setrettiğin gibi ahirette de setreyle. Hatalarımızdan af edip tövbe etmeyi, son nefesten önce uyanabilmeyi nasip eyle. Amel defterimizi sağımızdan alabilmeyi, sırattaki suallerin hiçbirine takılmadan ne amelden, ne ahlaktan, ne bireysellikten, ne kul hakkından, hiçbirine bulaşmadan, hiç hepsinden kurtulmuş bir şekilde sıratı yıldırım gibi geçmeyi nasip eyle. Cennete cemaline kavuşabilmeyi nasip eyle. Gittiğiniz yerde bizi unutmayın diyen eş, dost, akrabalarımız vardı. Ayakları ağrıyan şu aziz cemaatimin, rahat duramayan, vücutları ağrıyan sızan şu cemaatimin de kalbinde olup da dillerine gelemeyen ne kadar arzuları varsa onları da ya Rabbi ikram ve ihsan eyle. Kalplerini meşgul eden ne kadar dertleri, kederleri, sıkıntıları varsa onları da muhafaza eyle ya Rabbi. Dünyanın her yerinden şu duamıza katılan kardeşlerimizin de yazdıkları var, gördüklerimiz var, göremediklerimiz var. Sipariş ettikleri dualar var. Buradaki cemaatimden Umre'ye geldiğini duyduğu zaman belki söylenmiş ama unutulmuş hatimler vardır. Onların veballeri üzerinde kalmasın ya Rabbi. Onları da sanki hatırlıyorlarmış gibi bütün selamlarımı, Peygamberimize ulaştıkları selamlar varsa, ulaştırdıkları Yasinler, Tebarek hatimler varsa cemaatimizin üzerinde de bırakma ya Rabbi. Hepsini duamıza kattık, eksiksiz olarak dahil ettik. Kim ne niyetle okumuşsa, ne niyetle bize emanet etmişse, ne arzusu vardıysa, nerede duamızı yapmamızı istiyorsa kattık. Onlara da bizlere de cennetini, cemalini nasip eyle ya Rabbi. Geçmişimizi affeyle, geleceğimizi hayır eyle, bizi cennette cemalinden mahrum etme. Sevdiklerin arasına kat, sevdir bizi, sen sev bizi, dostlarına sevdir bizi. İyilerle hemhal et bizi, kötüleri ıslah et ya Rabbi, ıslah olmayanları çevremizden bertaraf et ya Rabbi. Ülkemizi koru, iyileri koru, masumları koru, Doğu Türkistan'ı koru, Urumçi'yi koru, Keşmir'i koru, Filistin'i koru, Yemen'i koru, dünyanın her yerindeki zulüm gören kardeşlerimize yardım eyle. Bizleri de hayır üzere, iman üzere, İslam üzere istikamet nasip eyle.
Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan yana acı keder gösterme. Hayatın cennet tadında bir hayat yaşamayı, kabirde cennetten bir bahçe görebilmeyi, ahirette de cennete erebilmeyi nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve eşfi merdana ve erham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha ma'as salavat. Allah kabul eylesin. İnşallah çok uzatıp sıkmamışımdır sizi.